Ben giderken dedim sana de helalleşeyim öyle gideyim. Sen kanal üçten gelmişsin müdürüm bilemedim kusurumuzu vaktimiz. Vallahi Kütahyalı diye hiç biz... Biri... <laughs> yengele Afyonlu'ymuş. E, Afyonlu bey hani rahatsız mı oldun? Yok. <laughs> İyi e, o zaman sıkıntı yok. Sen Ahmet babayı nereden buldun? Kütahya'nın medariklerini bulmuşsun ya. Bizim Kütahya temsilcimiz. Evet bizim dostumuz biz de baba gelmişken dostumuz. Gelmişken dedik ki İsmail abi ziyaret edelim. Allah razı olsun biz Yakup Bey ile beraber bu yükü beraber taşıyoruz işte. Bizim nacizanesi Afyon'dan bir e, hediyemiz var. Tamam. E, Akşeron ereni biliyor Alman avcısının çocuğu. Alman hangi esin? Alman avcısının da oğlu. Neden geldin buraya? Alman esin. geldin buraya? Alman esin. Neden geldin buraya? Alman Ne Neden geldin buraya? Alman esin. Neden geldin buraya? Alman esin. Neden geldin orada Alman esin. Neden geldin buraya? soracaksan esin. Neden geldin buraya? Alman <laughs> can can biz biz sövüyoruz ya. ya, ya Kırmızı bakma. Şey Şimdi abi e, biz buraları buraları de. Bununla ilgili tedavi olmayı düşünmedin mi? Tedavi olmayı düşündük de e, doktor tedavi etmiyor. Şimdi biz askeriyede çalışıyoruz 16 yıldır. Peki nereden başladı böyle şeftaliden? Anaannem başladı. Aman ne kodum Ne bileyim ben aman abodum. Adını sormadan söylesen de onları sikiyordu. Ne kadar denk geldi bu seferde. Dedim hastam bana ne sikerim ha. Aman kodum. Dur aman ne kodum. <laughs> Güzel işte. <gülüyor> <gülüyor> hmm. abi, sonra... Şimdi abi <laughs> ne var <amına> Şimdi <gülüyor> <gülüyor> sonra isken, tamam ne <laughs> <sonuçta amına kadar. gülüyor> abi ben Heh. <laughs> Yok, elime verdin ya elimdeydi ama ne verdim şey. <laughs> <laughs> Şimdi bununla ilgili bir tane tedavi ettirelim. Ettirelim Et ister tabii. İsterim de beni de böyle seviyorlar ya. Abi biz de zaten onun için geldik. kızıyorsun değil mi? Kızmam ben. Kızsam olmaz zaten. Şimdi adam böyle çiçeğin pazarlığını yapmıyor ki. Ne <laughs> para diyorum. Al abi diyor. Şimdi ama güzel bir reklam ama ya. Tabii canım. Ben. Şimdi bizim kalbimizde kötü bir şey yok. Kimseye ben evim ben söylemem evimde. Ortağım anamız kema. Amına kodum. Adam böyle sana doka... dokundu. Dokundu. <laughs> Böyle dokunduğu zaman ne yapıyor? Bilmiyorum e, ama adamım. ne yaptığını görmüyor Nasıl tedavi yani. ettirecek? Afyon'dan arayıp duruyorlar ya biz sen tedavi ettiren Tuturum e, ya. Sen ne yaptırın böyle? E, Neye yaptırın? Neye yaptırın? Neye yaptırın? <laughs> Oyundan <laughs> bir yerdin, nasıl tedavi ettirecek? Sen ne istiyorsun gülüm? Ama ben <laughs> Böyle gelenler de küfür ediyor mu? Ediyoruz ananız gibi. Abi tamam yoruldum amına ne evet, gödüm. Tamam ama. peki. Güzelce sor. Gerçekten. Böyle çok zorlandığın oluyor mu? Tabii bayıldığım oluyor. Oluyor. Tabii tıkanıyorum çünkü. Vücut kendi istenmiş e bir peki şey hani olduğu tedavi için. Olmayı düşünmedin mi? Düşündüm gittim deli zannettiler. Ben deliler <laughs> içine kapattılar. Çalgıcı, garısı bilmez. Ben deli miyim hocam çıkarın dedim. Deliler içinde. Mı yok buradaki devlet hastanesinin. Ha, ne dediler? E deli zannettiler. Burada kalacaksın bir hafta on gün bir sen dediler. Yani başka böyle e böyle fizik tedavide ne bileyim böyle. Onunla alakası yok. Falan. Hayır hipnozdan falan bir alakası peki, yok. Peki da mı başladın bir çocukken? Yok çocuk, kendim var. Ben gezek gezerim 25 sene evvel. Bayılırdın daha diyorlar. Şimdi esnaf sıkıştırıyor. Abi. <laughs> Adın ne Nurum ne? Merhaba. Hamza. Hamza. kadar? Hamza. Vurma amına bunu insanları indireceksin. Böyle işte ya. Valla çok zor ama gerçekten. Çok zor tabi bunu yaşıyorum Peki, ben. Peki yenge bir şey demiyor mu? Demez mi yaz uzak duruyor ne yapsın. O evlenirken tembih ettim ben. Yakın adını fazla yaklaşma anında sen de yersin diye. Kevin görmedin mi can orada amına kodum. Hastaneden geldi seni yükünden çıkamadı. Ben seni bilmiyordum ki. Ben de seni bilmiyordum. Çekim yapıyorsun. Gönül kırkış. Ne bileyim amına kodum ne? <gülüyor> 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 ne yapıyorsun ne kurcalıyorsun ne bulacaksın amına kodum? Oğlum çekinme, amına kodum ha. Böyle çekim mi olur amına kodum? Kapa. Ben yoruldum hastaneye gideceğim. İşim bu, ne cihazın tamam. çabuk değil mi? Seni tanıdım da Sen çok memnun Ben de çok memnun oldum. Ya yani tamam. problem yok. Ama bizim bu... Sen üzdüysek özür diliyorum. Hayır bizde kötü bir şey yok. Kalbimize de bir şey yok. Kimseye bilerek de şey yapmıyoruz. Biz. Ama bizim bu hastalığımız. Böyle de çiçek satıyorsun. Ama ama gerçekten çok güzel ya. Yani tabii insanlar, bizi bize... Bazıları, bazıları da bak şaka kaldıramazlar mesela. Biz kaldırmayanlar için biz şaka yapmıyoruz ki. Bizim şaka değil bizim bu hayat gerçeğimiz. Ben böyle yaşıyorum. Adam diyor ki onun üstüne paşa dost fark etmiyor işte. Doğru mu ne kodum? Yapma diyoruz ama ne Ciddi ciddi konuşuyoruz ya işte. <laughs> Allah bekler ya. Evet. Eee, sen peki, böyle niyetlerini dinlemez, görüş kalır mısın? Nakavt, ben tutmuyorum ki zaten o Bir şeye benzemiyor. Peki, buradan Afyon'a, kanalı için izleyicilerine... Ananı sikeyim, evet. E, neler söylemek ister? Allah'ına kodumu, ne diyeyim ben onlara? Eee, salla. Abi. Evet, kıymetini bilin memleketiniz, Allah'a emanet olun. Hadi şey görüşürüz, görüşürüz. Kapat lan! Turgaylı, bir soru soracağız. De lan, öyle Telefon aldım. Adın neydi, hangi sefandı? Dur Yoruldum abi, gram kimi de amına Abi deli deli iman ödülümle ya. Ne Aman, ne Bir daha alalım, bir, bir daha Deli daha. deli ya. Yirmi yıl amına kadar aşk yaşasın? evet. Vur amına ben de pikmanım canım yok. Vur ne amına bakalım, ben de canım yok. Amına ben Kapat Kapat kapat

在在